Ben ya ben onu ben kendim gay sanıyordum, tamam mı? Gay konuşan ben kız konuşuyorum ama kadınlarla ilgileniyorum.
Trans e, kestirdin mi?
Yok kız, ay iş, işteyim çok oldu. Sen de, sen dedi senden bir şey söyleyeceğim ama ki aramızda kalsın. Ne dedim? O da ayak yalatmayı seviyormuş. Sadece ayak yalatıyor.
Ne oluyor ya?
Hayırlı geceler.
Selamün Aleyküm.
Hayırlı geceler.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Oo.
<laughs>
O derken.
Sizle alakalı bir şey değil.
Ay merhaba.
Aha,
Ay ne la?
bizim alt komşu geldi.
Ay benim alt komşu kız ay aynı binada mı oturuyor?
O da böyle konuşuyor, o yüzden dedim.
Anladım.
Nerelisin kanka sen?
Ay bebiş Ankaralıyım.
Nerelisin?
Ankara. <laughs>
Ankara bebesi değilsin ama değil mi?
Ya ben onu onu, onu anlamıyorum. Herkes bana diyor ki Bursa mı Bursa mı? Ay Bursa'da ne oluyor? Ankara'da mı? Ay o neymiş öyle ya? Sonradan bir tane de Azar'dan bir Bursalı kızla konuştum. Dedim ki bana böyle diyorlar dedim.
Hı.
Bursalı mı? O da dedi ki evet doğru söylüyorlar. Bursa'da çok var dedi. Ama ben çok falan bilmiyorum.
Yo, ben Bursalı mısın demedim bu arada.
Hayır kız. Sen diyorsun demedim. Herkes diyor ki Ankara'dan öyle çıkmaz, Bursa'dan çıkar.
Ananı sikim çıldırıyor.
Ay ben de anlamadım. Bursalı kıza sonra o bile doğru söyledi. Doğru söylüyorlar dedi.
Ay, şu an ben de anlamıyorum. Lanet olsun, Ankara bebesi değil ya.
Ay kız.
Ben sabahdır Ankara bebesi arıyorum biliyor musun? Çok ciddiyim.
Ay ben değilim vallahi. O zaman ben yanlış, ben değilim. <laughs> Ha.
Allah.
<laughs> Ama ben kölelik yapıyorum, onu söyleyeyim. Şey değil yani böyle. Pasifim ve kölelik yapıyorum.
Kimin kölesi?
Kızların, kadınların köleliğini yapıyorum. Gerçek yaşantım böyle.
He, nasıl bir kölelik bu?
Ya mesela ne derlerse yapıyorum. Mesela evlerine çağırıyorlar, temizliklerini yapıyorum, yemeklerini yapıyorum. Ne bileyim çaylarını, kahvelerini. Yani onlar ne derse onlar da yapıyorum.
Ben sen, ben jigola falan zannettim.
Yok be, ay benden jigolo mu olur?
<laughs>
Ay kız benden jigolo mu olur? <laughs> Ay bebiş.
Naneye bak azdı ya.
Ay Allah.
Ay tam tersi.
Ay tam mı tersi ya?
Abi sabah sabah böyle bir konuşma geçeceğini hiç tahmin etmiyordum.
<laughs> Ay sabahtan beri uyumayınca böyle oluyor.
Ben de hiç tahmin.
Gece uyumayınca. Ay bir de kızlar bırakmıyor kız. Ay değil mi? Ay o kadar kız arkadaşım var. Her gün on tane yeni oluyor, on tane bitiyor.
Evet.
Çünkü öbürü küsüyor, öbürü küsüyor, öbürü küsüyor. Ay odalara gidiyorum, öbürüne gitmeyince öbürü küsüyor. Öbürü istek atıyor, ona gitmiyorum.
Ay neden küsüyorlar sana?
Tek atıyorlar, gitmiyorum ya. Öbür kızlar da bırakmıyor, ölümü gör diyor.
Ay gördüm, Allah kahretsin.
Gidersen.
Nasıl seni şey yapar?
Efendim?
Senden mahrum kalıyorlar. Kızlara yazık ya. Niye üzüyorsun onları?
Hayır kız onlar değil. Benim sohbetimden dolayı, konuşmamdan dolayı. Yoksa bir boka yaradığımdan değil.
Onlar senin bokunu yesin o zaman.
Ay Ölürüm ben sana. <laughs> Ay ben o. Ay kız çok sevindi. <laughs> Ay ben sana vallahi istek atıyorum. İster kabul et ister etme. Etmezsen sen bilirsin. Edersen de çok sevinirim. Attım vallahi. Ay bu lafından sonra ölürüm ben sana.
Tamam valla. Of, lanet olsun.
<laughs>
Ananı sikeyim.
Ay çok mutlu oldum. Kız hiç bu sabah sana kadar gülemez. Ay vallahi helal olsun sana.
Eyvallah sağ olasın.
Ay kızların biri adımı Kayra koydu. Biri Ahu koydu. Biri Lollipop koydu.
Ay senin adın ne bu arada?
Ay normalde Kaya.
Kaya.
Evet.
Ama hiç Kaya değilsin.
<laughs> Değilim. <laughs>
Adını taşımıyorsun kanka.
O yüzden ismimi değiştiriyor kızlar işte. Biri Kayra koydu. Ay ay bu arada beni şeye çok benzetiyorlarmış kız. Bu neydi şu adamın ismi? Ay, Kiralık Aşk'ta biri var ya ona.
Ne kız diyor Allah.
Ay kız de bana ne o, ölürüm ben sana ne olursun kız de. Hep böyle de tamam mı ne olur kurban olayım. Çok seviyor. Çok
Allah'ım
Tamam.
tatlı bana kız de ne olur.
çıldırıyorum ya. Oy.
Ay o Koray diye biri varmış kız Koray. Ona benzetiyorlar.
Koray kim ya?
Ay Kiralık Aşk dizisinde Koray diye biri oynamış. Kızlar söylüyor. Aynı o aynı o falan diyorlar.
Ha Koray Koray.
Aklıma şey geldi.
Ay şu yemek yiyip program
Ben bildim bildim.
Aklıma şey geldi.
falan yaptı ya.
Yemek programı da
Aynı
Aklıma şey
yapıyor.
böyle gülüyor. Ben de öyle gülüyorum.
geldi.
Kız ben de öyle gülüyorum işte.
Kerimcan Durmaz'a diyorlar ki bu TikTok'ta Cemcel Cercel var ya işte.
Ay.
Ceren Cemcel bilmem.
Evet.
Evet.
Soruyorlar ona ki <laughs> Cemcel mi Cercel mi? O da diyor ki onlar kim ayol? <laughs> Ben de diyecektim. Koray kim ayol?
<laughs>
Ya o da biraz yumuşak bir şey filmde oynuyordu, ben biliyorum o adı. Ne
Kim açtı
Ay çok
müzik?
şarkıyı?
heyecanlandım.
Müzik maçı.
Ay tam benlik şarkı, şarkı ha. Ay kendim jiletleyeceğim.
Kim açıyor ya?
Onur.
Lan, lan onu
Onur açıyor. Onur Onur'a girmiş.
kapat kapat lan tribe soktum onu daha demin o yüzden böyle. Lan kapat.
Ay vallahi neredeyse bu halimde normal şey. Ay kro olacağım ha. Şimdi kroya döneceğim.
Kankam yumruğu böyle vur
Profildeki sen misin bu arada?
Hayır o fake.
masaya.
Fake hesap o. Ama fake hesap değil işte. Fake resim kız.
Anladım zaten.
Zaten fake bak orada yazıyor,
Ay diyorum ki oraya kendi resmimi koyuyorum.
Deposit photos.
nereden anladım.
De- Deposit photos.
<laughs> Ay benim depozitoyu. <laughs>
Hı hı.
Vay ananı sikeyim.
Ee, şey soracağım. Şimdi genelde buraya gelenlere soruyorum kaç gösterdiğimi.
Ay ben sana hiç bakmadım kız bakayım bir.
Bak bir kız.
<gasps> Ay vallahi sen misin bu?
Evet.
Yemin ediyorum çok güzelsin kız maşallah. yirmi dört falan, yirmi üç yirmi dört.
Evet.
yirmi yedi vardır bence.
Yerini İşte pak üstüne bastı yirmi yedi.
Hayır hayır yirmi üç yirmi dört.
yirmi yedi yirmi yedi.
Ay çok tatlısın sen.
Çok gözlemciyimdi.
Kız vallahi çok güzelsin. Ama seninle şey konusunda yarışırım vallahi.
Teşekkür ederim.
Seninle popo konusunda yarışırım. Benim popom daha güzel olduğuna eminim.
O yüzden fiziğimi koymadım kanka. Yoksa işte olsa koyacağız.
Demişim ben spora bile gidiyorum.
Yok ki koyalım.
Sırf popom, popom dik olsun.
Olmayan şeyi nasıl koyayım?
Ay popom dik olsun diye o yüzden var ya spora bile gidiyorum vallahi.
Rahat mı yapıyorsun?
Evet. Ya bir de ay bir tane spor hocamla tanışmamı anlatayım mı?
Peki,
Nasıl tanıştım spor hocası?
peki ben de fitness eğitmeniyim desem?
Nasıl yazıldı? <laughs>
<laughs> Kapışmayalım.
Peki sana bir şey anlatayım o zaman. Seninle, hayır, seninle alakalı bir şey anlatacağım.
Tamam.
Şimdi ben Migros'ta çalışıyorum, tamam mı?
Tamam.
Çal- Şimdi Migros'ta karşımızda da şey var.
Hı,
McFit var. Spor salonu ama gitmiyordum normalde.
evet.
Ay oradan işte sen de bilirsin ya hocalar inanılmaz güzel oluyor.
Hı.
Fizikleri harika oluyor, tamam mı?
Evet. Evet.
Ay bir tane bayan hoca geliyor. Herkes korkuyor. Kimseye pas vermiyor. Kimse yüzüne bakmıyor. Ben de onun poposu çok hoşuma gidiyor ama poposu.
Hı hı.
Ama popo olarak hoşuma gitmiyor. Benim popom da onun poposu gibi olur mu falan diye kıskançlık yapıyor.
Hı.
Ondan sonra bir gün dedim ki ben buna soracağım. Ay Migros'tan atılmayı bile göze aldı. Neyse bir gün geldi. Omzuna vurdum. Bir şey sorabilir miyim? Bak ters ters söyle dedi. Ay çok sert ama. Dedim ki benim popom senin popon gibi olabilir mi dedim çalışsam.
Hı.
Ay kadın bir ters baktı var ya ben bittim. O anda var ya eridim kısaldım.
Hı.
Boyum bir elli santime düştü. Ay bir kahkaha atmaya başladı.
Hadi.
Kız ben bağıracak çağıracak sanıyorum kahkaha atıyor. Ay hocam sakin ol ne olur yapma. Herkes bize bakıyor. Kahkaha atıyor durduramıyoruz kadını. Allah'ım yarabbim.
Allah.
En sonunda kolundan tuttu beni salona götürdü. Kaydetti beni spora. O kadın benimle özel ilgileniyor. Kız bir de siz ayrı ücret mi alıyorsunuz? Ücret alıyormuş benden ücret de almıyor. Ay beni özel çalıştı.
Hı. Çalıştırabilmiş demek. Çok iddialı konuşuyor.
Ay Ay evet durmadan popoma da bakıp duruyor ama biliyor musun? Sıkıp duruyor popomu. Çalışıyor çalışıyor. İki gün sonra bakıyor gel bir bakayım buraya diyor. Kontrol ediyor. Çok iyiye gidiyor.
Ananı sikeyim.
Peki bir şey soracağım.
Ay vallahi billahi diyor. Ay efendim.
Salon karışık mı?
Salon karışık. Bayan erkek karışık. Yalnız şöyle bir şey var.
Hı.
Sabah saatlerinde kimse olmuyor ya. O zaten dikkat ediyor. Ama onun da fantazisini öğrendim. Onun bir fantazisi var. Ay bana söyledi. Müthiş bir fantezi.
Hı. Anladım kanka.
Ay dedi ki sen de, sen dedi senden bir şey söyleyeceğim ama ki aramızda kalsın. Ne dedim? O da ayak yalatmayı seviyormuş. Sadece ayak yalatmayı.
Hı.
O baş parmağın alt tarafı bir de. Yuvarlak yer var ya. Ay.
Hı.
<laughs> Ay anlatmayacağım buraları tamam. <laughs>
Onur.
O kadar o da bende kalsın. <laughs>
A- Anasını
Efendim
Ya.
sikeyim kanka. Sabah sabah neler duyuyorum ya.
sabah sabah kusacağım ya. Vallahi hiç sorma.
Ay.
Vay amına koyayım. Bir daha bay bayrağa gideni sikeyim.
Şimdi düşünsene.
<laughs>
Şimdi düşünsene bir anda Mahmut abi çıkıyormuş içinden.
Ay yok be Allah korusun.
Bence
O neymiş? Mahmut abi kim?
Okey dördüncü olarak çağırıyorlar ya.
<laughs> Deno da az değildir ha.
<laughs> Yok bebeğim ben on altı yaşımdan beridir, on altı yaşımdan beridir böyleyim. Asla öyle bir şey yok. Normalde küçük yaşımdan beri de bir şeyler hissediyordum ama korkuyordum ortaya çıkartmaya.
Hmm.
Bir tane lezbiyen bir kadın kız çıkarttı ortaya benim tamamen duygularımı.
Hmm.
Sen kız mısın?
Yani sen şu an neysin?
Ben ya ben onu ben kendim gay sanıyordum, tamam mı? Gay değilmişim. O da erkeklerle birlikte ol- olanlarmış ya. Ben gay erkeklerle asla hiç film yok. O yüzden de gay değilmişim. Sonra kendime bir trans ama heteroymuşum.
Transsın o zaman.
Kadınlar ama kölelik yapıyorum ya.
Trans ne lan?
Hmm.
Ya konuşan ben kız gibi konuşuyorum ama kadınlarla ilgileniyorum.
Trans e,
Ha.
Ama ben pa- pasifim yani. Kadınlara bir şey yapamıyorum.
N- Oo.
kestirdin mi?
Yok kız, ay iş, iş- işlevi çok zayıf. Ondan sonra şey hormonlarımı dövüştürdüm. Kadınsı hormonlarım daha fazla.
Ananı sikeyim.
Ya ne yapayım ama? <laughs>
Ananı avradını sikeyim.
Oğlum bir yaşıma daha girdim. Neler duyuyoruz ya.
Ay ne duyacağım be? Ay saklı, ne saklayacağım?
Deno'ya bak, Deno da her şeyi biliyor. Adam demeden söylüyor, cevap veriyor.
Ay vallahi bir şey söyleyeyim mi? Eskiden saklıyordum da umurumda değil vallahi bu saatten sonra. Sadece çevremden sak.
Umurumda olmasın zaten.
Evet bebeğim ya. Vallahi sıkıldım buna. İşlerinde bile müdür anladı. Migros'ta beni şey- kozmetik reyonu senden, kadın reyonu senden bu saatten sonra. Ay tüy dökücü kremler senden. Kadınlar geliyor diyor ki ay bu orkid mi daha iyi, mol, mol, molfet mi daha iyi? Molfet mi daha iyi? Ay gerizekalı ne soruyorum bilmiyorum, orkid daha iyi. Ay geri... Ay bilerek soruyor kız, benimle konuşmak için soruyorlar.
<laughs>
Ana-
Ay Allah'ım ya. Anons ediyor müdür, tamam ben bazen başka yerde oluyorum ya, anons ediyor.
Ananı sikeyim.
E Kaya kozmetik reyonuna dalga